Evet krallar, Slot Casino 21 kanalından herkese selamlar, haber nasılsınız? Umarım keyifleri yerinde. Bugün sizden gelen yüksek kazançları derleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyundan, hangi vetten nasıl bir kazanç elde etmiş. Bunları izleyeceğiz. Gerçekten sevdiğim ve yorumlarken, izlerken keyif aldığım bir seri. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi baba. İlk oyunumuz Zilli'nin Zillisi Starlight Princess 1000 Ode. Hocam bet 350 TL ama bu yabancı bir arkadaş da sanırım gelmiş. O da onlar. Bir bakalım şurada nasıl bir kazanç var. Gerçekten merak ettim şimdi. Çarpan müthiş. 1000 çarpan atmış. Okey. Okey bebeğim. Zillicim bakalım sen ne yaptın? Seni ne yapıyorsun seni? Seni gidi seni. Tamam güzel. Turkuaz, sarı, hilal.
Right.
Ha, ne olur. Problem değil. 6 spin var. Halen max'ı vermediysen güzel bir kazanç verdiğini düşünüyorum. Baba çarpan tatlı çünkü. Şu ana kadar aldığı ödeme kötü değil. Okey. Sarı ve çarpan geliyor mu? Yeşil. Tamam. Yeşil tek çarpan lazım. Şimdi attın mı? Evet. Evet. 2 de olsa az baba. Çünkü 1000 çarpan var ya. O 1000 çarpan işi bitiriyor. Yüksek bir çarpan var bu kızım. Olsun. Olsun. Bura güzel hocam. 1.3 milyon. Burası ödedi zaten. Şu ana kadar aldığı ödemeye baksana. 2.4 milyon. Kötü mü? Abi bu kötüyse iyi olan kim? <laughs> O da olar. Son. Ama müthiş kazanç. Tebrikler. İki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Zeus vs Hades. Hocam 150 TL bet var. Bir bakalım burada nasıl bir kazanç var. Burada max win var mı acaba? 2.250 mi ediyor bu? Yani 15.000x baba. Aynen öyle. 1.5 milyon eder 10.000x'i. Aynen öyle baba. 2.250 yani 2 milyon 250k eder bunun max'ı. Acaba aldıysa. Aldın mı bilemiyorum. White'lar önemli burada. Hocam ikinci sırayı açtım da yetmiyor. Birkaç white daha var mı? Destek lazım biliyorsun değil mi? Oley bu da çöp. Yok mu? White atmadın mı? Yoksa sonlara doğru mu bir surprise falan yaptın? 3 spin kaldı. Burada kırmızıdan kokuşu okey öder. Öder de bir bakalım yani. White önemli baba. Burada nereye ne şekilde nasıl white'lar gelmiş. Bastım lan. Unuttum oğlum basmayı diye şey demiyor. Çok güzelsin bebeğim ya. İşte gördün mü? 2 spin kala 3 white birden atmış. Yani aslında şunu bir 4 spin kala falan atsaydı belki max'ı alabilirdi de yine de güzel hocam. Yani 2 spin de az değil. Bu spin dahil. Bir bakalım ne yazdı bura? 585 kabı. Ne diyorsun ya?
Abi bura çok güzelsin. Sola bir Hades'e abi 700 mü? Ne yaptın ya sen son? Tamam, güzel güzel var, burada da var. Bir 500 falan var mı? <laughs> Aynen öyle. 500 de bura yani 1.9 milyon ödeme. Gerçekten 150 bete tebrikler. İki gözüm geçtik Sweet Bonanza 1000, bir bakalım 40 TL'ye burada nasıl bir kazanç var. Babalar bunun hatırlatması da sizlere yapmak isterim. Yani lütfen sizlerden ricam bu kazanç ve bu tarz videoların gazına gelmeyin. Slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Hep albağa yönelik. Bunun sizlere bilgisini ve hatırlatmasını tekrardan yapmak isterim babaz. Yani bu adı üstünde sizden gelen yüksek kazançlar serisi, yani slot oyunları bu şekilde kazanç sağlatmaz. Teşvik söz konusu değildir. Bu tarz içerikler, bu tarz videoları paylaşıp da sizleri kesinlikle teşvik etmiyoruz. Bunun bilgisini sizlere tekrardan vereyim. Lütfen ama lütfen izlerken böyle seyir zevki alın, keyif alın ama bu tarz video ve bu kazançlar lütfen ama lütfen sizleri gaza getirmesin. Dediğim gibi slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. O ne ya? Oğlum bu ne ya? İki defa 1000x geldi ya. Bir kaplere geldi. Burada muz karamelle gelebilirmiş ha. Son iki. Son. Olsun. Olsun abi oyun yani daha ne ödesin ya. 45 Süper Spin'den satın almış. Okey. Ama hocam 775K ödeme var. Müthiş bir ödeme. Tebrikler. İki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Ode North Guardians. Okey geçsin canlar. Bir de şunu hatırlatmak isterim size. Gerçekten hani bizi zaten videolarımızı izleyip de gruplarımıza, YouTube kanallarımıza abone olan arkadaşlarımız bizleri biliyor sağ olsunlar. Yani Slot Casino 21 ve Slot Oyunları Bertaf kanalı değilse bu şu an izlediğiniz video muhtemelen başkaları benim videomu çalmıştır ki emek hırsızları, yani farklı farklı kanallar benim şahsi videomu çalıp paylaşıyorlar kendileri paylaştığı gibi. Dediğim gibi şu an bu videoyu izleyen, eğer o kanallar yine çalmışsa, o kanaldaki kardeşlerim bu videoları izliyorsa hemen kanalın ismine bakın. Slot Casino 21 Bertaf abi ya da Slot Oyunları Bertaf 2, Slot Oyunları Bertaraf değilse bu videom çalınmıştır. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Yani izlediğiniz kanal o zaman benim olmuyor oluyor. Yani yine emek hırsızları videomu çalıp kendi kanallarında paylaşmış oluyordur. Onlar akıllılar. Benim video giriş kısmımı ve isim söylediğim yerleri kesip normal oyunlarla yorum yaptığım yerleri yapıyor. Videoyu baştan sona kadar izlemiyorlar ki zaten şu an bu konuşmadan da haberleri yoktur belki o salakların paylaşmış ise. Dediğim gibi izlediğiniz video Slot Casino 21'de ise YouTube kanalı ya da Slot Oyunları Bertaraf, Bertaf abi, Slot Oyunları Bertaf 2 değilse o YouTube kanalının ismi, farklı bir kanal ismi ise ve o kanaldan şu an bu videoyu izliyorsan bilin ki emek hırsızları yine videomu çalıp kendi kanallarında paylaşmışlardır. Onlara da selam olsun.
Sizleri sevdiğimi unutmayın canlar. Emek hırsızları çok ya. Adamlar emek vermiyor. Sadece hazır mala konuyorlar. Tek taraflı zevk almaya çalışıyorlar. Hazır mala konmayın. Yani gelin. Yani şimdi ağır konuşacağım da çift taraflı haz alalım. Siz ne demek istediğimi anladınız. Nereye konmak gerektiğini de anladınız. Olsun. North Guardian neyse sendeyiz baba. O ne? Hocam bu nasıl bir oyunmuş lan? Bunu bir deneyelim olmaz mı? Oğlum bu oyunu sevdiğim gibi ha. White falan açıyor rastgele. Ne yaptı lan bu? Okey. Oğlum bir dakika. 125 k mı? 700 bet var da aldığı ödeme müthiş. Oğlum bu nasıl bir oyunmuş? Tamam. Okey baba. White açıyor komple. Ne yazdı bura? 69 k mı? Ne diyorsun ya? Harbiden ne diyorsun? Yani babalar dediğim gibi bu şekilde bir açıklama yapma zorunluluğum vardı. Ve yaptım. Abi bu ne lan? Bu şimdi komple white mı açıyor? Hassiktir. Burada iyi bir ödeme olması lazım o zaman. 430k mı? Ne yaptı lan bu? Bu nasıl bir replay ya? Bu replay'in sahibi kim? Abi bu nasıl bir oyunmuş? Okey. Abi baksana bu. White şeklini oradan belirliyor ve ekranı açıyor. Bu güzel bir şeymiş. De buraya ulaşabilir miyiz? Önemli olan o. Nedir bu oyunun ismi? North Guardians. Bu oyunu deneyeceğim lan. Harbiden bu oyunu <laughs> deneyeceğim baba. Okey. 47K'da buraya yazdı. Olar. O da olar. Tamam. Hocam son spin bu arada. Bundan sonra bir spin'i kalıyor da oyun bayağı bir tatlı ödemedim ya. 1.3 milyon ödeme yaptı ya 700 beti. Son. Okey abi baksana ya. White şeklini görüyor musun nasıl açıyor? Şurada semboller de önemli demek ki. Premium gelse yüksek ödeme yapıyor. 375K mı? Hocam 700 BT 1.7 milyon ödeme. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza Süper X. Bir bakalım. Süperiz baba. Oyunun ismi de Süper X. 90 TL bet var. O ne? O ne lan? Hocam bu ne? 630K neye göre ödedi bu? Bitti mi? 630K'yı neye göre verdi lan bu? Tebrikler iki gözümde. Neye göre verdiğini anlamadım. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Madame Destiny. 100 TL bet var. O Süper X nasıl bir ödeme yaptı lan 90 BT? 630K ödedi de. Nasıl, neye göre, kime göre ödedi gerçekten <laughs> bilmiyorum da. Harbiden müthiş bir ödeme almış. Tebrik ederim o kardeşimi. Bakalım Madame'da ne var? 8'e 25 mi? Yapma be. Max win varsa 500.000 TL eder değil mi? 100 TL bet var. Az değil. Bir bakalım 500K Max win'i aldı mı bu? Baykuş ya da kedi mi geldi ya da oyun uzatarak mı vermiş? Gerçekten izleyeceğiz, göreceğiz şimdi. Sendeyiz.
Tamam, papazlar gitti. Başa 10 geliyor mu? Kediler okey. Okey. Başa 10 lazım halen. Halen de lazım. 2 az bacak ya da hiçbiri olmadı. 15K buraya yazdı. Okey. Okey bebeğim. Tamam, bura çöp. Halen o merak ettiğim ya da görmedim. Derken bura mı? Bura mı? Baba bura. Abi baykusları gördüm. Bu full line. Direkt 500.000 TL max win. Tebrikler. İki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Barn Festival. Pardon. Barn Festival. Baba gel. 60 TL bet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç var. Burada altın suluk, altın kürek, yani multiplier falan önemli baba. Burada 10 mu geldi? Ve 20.000 x aldıysa ne ediyor lan? 1.2 milyon mu ediyor? 1 milyon 200 k az değil. Ve dediğim gibi multiplier çarpı 4 gelmiş. Hocam şu multiplier, renkli olan multiplier çok güzel bir özellik bu. Bak diğeri renkli değil mesela. O renksiz olan multiplier geldiği spinde seçtiği bir küpü 3'te çarptı. Bu renkli olan multiplier çarpı 4 her spinde seçtiği bir küpün çarpanını 4 ile çarpıyor baba. Bu güzel bir şey. Bakın 92'ye vurdu, 4 ile çarptı, 368 etti orayı. Yani bu denk gelirse max win alma olasılığı biraz artıyor. Yani denk gelip de vermemiş de olabiliyor. Çünkü bir ara yayında bize de bu denk geldi de. Yani Betin 1000x'ini zar zor almıştık. Yani bir bakalım. Şimdi buraya bir collect lazım. Collect gelip çarpı 4 olursa müthiş olur ve o sulukla o 1400 dolara vur oğlum. Çok güzel ya. Harbiden müthiş. O zaman bu max win'dir. 20.000 x'i almıştır. O ne? Aynen de öyle oldu. Gördün mü hocam? 60 bet multiplier işi bitirdi. Sağ solu açmadan 1.2 milyon max'ı verdiler. Tebrikler. İki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Dede. E o zaman gel. 90 TL bet var. Bir bakalım. Burada max win mi var? O ne? O ne oğlum? Hassiktir. Oğlum ne sokup çarpan atmak lan? Oğlum şaka mısın sen? 1250 çarpan tek spinde. O kafayı bir yedi bu. Bize 2-2 atıyor hep mesela, değil mi? 1250 çarpan nedir oğlum? Abi gördün mü tek spinde attığı çarpanı ve halen atıyor. Okey. Asiktir git, 1250 de burada var. Abi sen şaka mısın oğlum? Bu nasıl bir çarpan atma şekli lan? Babacım 1550 çarpan da buraya attı lan. 2800 çarpan totalde bitti ki. Ufak bir line lazım. Oğlum çok ufak bir patlama lazım. Abi bak burada bitebilirdi, gördün mü? Burada bitti.
Burada max... Ah, siktir git ya. <laughs> Oyun bitmiş, halen çarpan atıyor ya. Gördün mü baba? Gördün mü hocam, bu çarpan rekoru kırmış olabilir mi lan? 3859 çarpan ya. 3859 çarpan 8 spinde max win. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan White Celebrity Bulls Megaways 300 TL bet var. Bakalım burada Max bu var. Max'a yakın bir kazanç var. Bu oyunun max win'i 10.000x diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam 5000x değil baba. 10.000x diye bunu biliyorum. Yani 3 milyon eder. Bir bakalım. Bir bakalım baba. Bu kardeşimiz acaba aldı modu ya da betin 1000x'ini mi aldı? Ona da 5000x değil yani. Bunu iyi biliyorum baba. Bu oyunun max win'i 5000x değil. O de 3'e bacak 2'ye as mı lazım? Uzattı oyunu. Okey, olur. Olur. Oyun uzatsın. Artı 5 var. O da olar. Devam. Tamam. Yaşlı nineler gitti. Okey. 1-3. Papaz. Olmadı. 22.500 buraya yazdı. Kötü değil. Olur olur oğlum. 7 spin kaldı ama. Çarpanı tatlı olur da köpekler gelir söyler. Burada premium sembol köpek baba. Şu köpekler var ya, sarı köpekler. Eğer ondan bir full line bu çarpana olmuşsa, güzel bir megabaytsa oyunun canını yakmış olabilir. O de güzel. Başa nine lazım. O da gitti. 1-3. Yo, 1-4'e Apache geldi mi şu yeşilden? Gelmedi, olsun. Olsun, güzel ödemeler kaçıyor ama. Çarpanı güzel oldu şu an. Tamam. Hocam nerede ne yaptın acaba? Bir daha mı uzattı oyunu? Okey. Bu tablo 2 ile 3'e yeşilden lazım. Köpekleri çok gösteriyorsun. Bak burada megabaş güzel. Bak burası okey. Tamam. Uzattı mı burada? Bir skater daha. Evet. Evet. Bir artı 5'i daha var. Güzel. 2'ye şu mavi inekten gelir mi? Geldi. 3'e kız lazım. 2'ye 10 lazım şu an. Devam etmesi için. Güzel. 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 2'ye yeşil geliyor mu? Köpek mi geliyor lan yoksa? Köpekler gelebilir mi baba? Gelmedi. 4 skater acaba ne verir? Yine mi 5 veriyor? Yine 5 veriyormuş. Okey. Okey bebeğim. Devam. Kötü. Abi bak gördün mü? Full line köpek 1 milyon 440 mı? Gördün mü? Köpekler 1 milyon 440 ödedi be. Dediğim gibi bu oyunun maksini 10.000x, 5000x olsaydı şu an bitirmiş olması lazımdı. Bitirmedi baba. Okey. Okey, köpekler ne yaptı lan? Bir daha geliyor mu? Bir daha geliyordu bu. Uzattı mı acaba? Yok. Abi oyun. Abi gördün mü? Full line köpeğe zaten betin 5000x'ini ödedi be. Hemen hemen. Hemen hemen betin 5000x'ini ödedi.
Abi oyun daha ne yapsın ya? Gerçekten 300 bet, 1.6 milyon kazanç. Tebrikler. İki gözüm, geçtik bir sonraki oyunumuz olan Farm'dan gelen Wanted kazancı. 1500 betten farmlarken bu kardeşimiz böyle bir ekrana denk gelmiş hocam. Bir bakalım nedir bu? 50 mi? Güzel, 50'yi vurmuş. Abi ne aldı ya? Hasiktir. 2 milyon var mı? 2 milyon 666 k mı? Harbiden daha ne olsun ya. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Aslancılar bir tek bana vermeye oyun. 1000 TL bet var. Yani bir bakalım burada nasıl bir kazanç var hocam. Direkt paraya mı gitmiş? Evet, direkt paraya gitmiş. Okey. Okey, bak bu betlerden biz de o kadar alıyoruz değil mi bu oyuna geldiğim zaman? 600 betten, 700 betten, 800 betten, 1000 betten biz de alıyoruz ama bize betini ödemiyor. Bir bakalım bu kardeşim umarım max almıştır burada. Bura çöp. Bura kötü. Tamam, kurbağalar gitti. Okey. 4 spin kaldı. Burada boş. Tek spinlik bir oyun zaten derken ha siktir git ya. La siktir git ya. Baksana 15 çarpan açmış. Şuraya 30 çarpan açsa, 40 çarpan açsa diyelim. Direkt max'ı verecek ama zaten betin 3000x'ini ödemiş baba. Bize niye bunu yapmıyorsun diyelim. Biz de şu betlerden almıyoruz mu? Biz de betin 3000x'i de razıyız. Ama olsun olsun. Bu oyun bir tek bana ödemiyor. Bu replay kiminse seni tebrik ederim kardeşim benim. Tebrikler, geçtik bir sonraki oyunumuz olan Merlin. Canlar bu da son oyunumuz olsun. Çüş o ne lan? 3000 bet mi var? Risk almamış. Bir bakalım. Krallar bu son videomuz olsun. Krallar ve kraliçeler. Bundan sonra devam etmeyelim. Videoyu bitirelim. Dediğim gibi canlar, kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın sizlerden ricam. Bir de sizlerden ricam lütfen ama lütfen tekrardan hatırlatayım. Bu tarz video ve bu tarz kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar, sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini sizlere vereyim baba. Durduk yere gaza gelip de canınızı yakmayın. Slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. İzlerken keyif alın, izlemekle yetinin. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Bir de tekrardan hatırlatmak isterim şu emek hırsızları için bu videomuzu eğer ki farklı bir kanalda izliyorsanız ve o kanalın ismi Slot Casino 21, Bertaf abi, Slot Oyunları Bertaf 2 ve Slot Oyunları Bertaraf değilse o ne lan? Oğlum Monolar ne yaptı lan burada? Baykuş falan olsa var ya, demek ki ne öderdi? Max Megabyte'sız bunu yaptı. Gördün mü? Oyunun ödemesini gördün mü? Dediğim gibi arkadaşlar kanalın ismi bu dediğim kanallar değilse Slot Casino 21, Bertaf abi, Slot Oyunları Bertaf 2 ve Slot Oyunları Bertaraf değilse videomuz çalınmıştır. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Kanal isimlerini sizlere söyledim. Sizleri seviyorum. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Cansınız. İyi ki varsınız. Krallar ve kraliçeler. Halen 5 spin var oyunda. Abi o onlulardan ne yaptı lan o? Gördün mü? Max Megabytes açmadan full line onlu. Abi Max Megabytes şimşek yok. Bet tatlı.
Ha siktir. Şimdi ben de heyecanlandım bir an. Başa 10 geliyor mu? Onlular yine full line. 9 2 2'ye 9. Ha siktir. Buradan da bayağı bir ödeme kaçırmış lan. Harbiden kötü olmuş o Max Megaways. Ama hocam zaten betin <laughs> abi o adam 1000x'leri aldı. Haydi öyle 300'ler olsa 3 milyon betin 1000x'ini almış zaten. 1100 1150 falan bir ödeme almış X olarak. Yani gerçekten 3000 bet var. Bu bet de çok fazla aslında. Şu oyuna göre bu bet de çok fazla ama aldı ödeme. Müthiş. Krallar, dediğim gibi kanala abone olup videoya like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah canlarım benim.